Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beşte sona erecek olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Bak piliç donuk fileto kilogram fiyatı yüz doksan lira. bir litrelik Tarım Kredi yarım yağlı süt yirmi sekiz doksan. bir kilogramlık Tarım Kredi taze kaşar peyniri tam yağlı üç yüz yirmi dört doksan. Tarım Kredi tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir dokuz yüz gramı üç yüz yirmi dokuz lira. bir kilogramlık Çaykur Rize turist çayı iki yüz kırk dokuz doksan. beş yüz gramlık kebir tereyağı iki yüz otuz dokuz lira. iki buçuk kilogramlık Tarım Kredi yarım yağlı yoğurt seksen dokuz doksan. Tahin tut pekmezi ikili olarak yüz altmış dört elli. Bereket donuk pişmiş pirinç döner iki yüz gramı yetmiş iki doksan. Kuzey balık donuk somon stik dilim beş yüz gramı iki yüz on beş lira. Dana ısıl işlem görmüş baton sucuk üç yüz seksen gram yüz seksen beş lira. Süper Fresh Pizza King yüz altmış dokuz doksan. Meyveli yoğurt çeşitleri kırk beş lira. Marmara Birlik Gold doğal salamura siyah zeytin sekiz yüz gramı yüz doksan dokuz lira. Tarım Kredi siyah yağlı salamura zeytin beş yüz gramı yetmiş dokuz doksan. Tarım Kredi Riviera zeytinyağı bir litresi iki yüz kırk dokuz lira. Anadolu baldo pirinç iki buçuk kilogramı yüz seksen dokuz doksan. Ülker bizim margarin altılı paket yüz kırk beş lira. Tarım Kredi parmak patates bin gramı elli iki doksan. Tarım Kredi dana Macar salam elli gramı yirmi iki doksan. Tarım Kredi dana pastırma yüz yirmi gramı yüz yetmiş dokuz doksan. Namet hindi füme yirmi beş doksan. Namet hindi salam on dokuz doksan. Bohça, mantı, dondurulmuş ürün dört yüz gramı elli dokuz doksan. Tat, sıkı dostlar ketçap ve mayonez yüz altmış dokuz lira. Kakaolu fındık kreması beş yüz gramı altmış dokuz doksan. Anadolu nohut bin gramı elli dört elli. Anadolu kuru fasulye bin gramı elli sekiz elli. Elifler baharat nane altmış gramı yirmi iki elli. Nar suyu dondurulmuş ürün bin gramı yüz dokuz lira. Tarım Kredi badem kavrulmuş veya çiğ yüz seksen dört doksan. Züber nohut fırın nohut cips çeşitleri kırk dört doksan. Eti petit beurre kakaolu kremalı kırk dokuz doksan. Züber meyve bar çeşitleri otuz dokuz elli. Marshmallowlu sandviç kek otuz sekiz doksan.
Tarım Kredi dibek kahvesi iki yüz gramı kırk dokuz doksan. iPop klasik kaya tuzlu patlamış mısır yirmi bir doksan. Ülker Olala sufle kek yirmi altı elli. Ülker Taç Kraker üçlü paket yirmi dokuz doksan. Eti Brownie Intense kakaolu on yedi doksan. Eti Canga on sekiz doksan. Avşar meyveli maden suyu çeşitleri elli dokuz elli. Freşa ekstra meyveli maden suyu çeşitleri elli dokuz elli. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri portakallı gazoz kola bir litresi yirmi beş doksan. Doğanay limonata çeşitleri şekerli şekersiz bir litresi yirmi dokuz elli. Eti Karam Gurme yirmi bir doksan. Family Natural tuvalet kağıdı kırklı paket üç katlı iki yüz kırk dokuz doksan. Molped Pure Soft günlük pet otuz ikili paket otuz dokuz doksan. Molped Pure Soft hijyenik pet çeşitleri normal uzun gece için yetmiş dokuz doksan. Asperox Sparks bulaşık makinesi kapsülü otuzlu paket yüz otuz dokuz doksan. Pantene şampuan çeşitleri dört yüz milim yüz sekiz doksan. Omo çamaşır deterjanı renkliler beyazlar için dört buçuk kilogramı iki yüz kırk dokuz doksan. Oral-B diş macunu altmış dokuz doksan. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcısı dokuz yüz altmış milim altmış dokuz doksan. Elit güzellik sabunu çeşitleri otuz iki elli. Oral-B diş macunu altmış dokuz doksan.